Merhabalar efendim. Estetik cerrahide çok merak edilen konulardan bir tanesi olan karın germe ameliyatlarını animasyonlu olarak sizlere tarif etmeye çalışacağım. Karın germe ameliyatları tabii ki hangi koşullarda yapılıyor? Özellikle hanımlarda, bayanlarda doğumlardan sonra yapılıyor. Erkeklerde de hızlı kilo alıp vermeden sonra karında meydana gelen gevşek deri ve yağ dokusundan dolayı bunun ortadan kaldırılması, karındaki gevşekliğin giderilmesi için yapılıyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi karın bölgesinde çatlaklar oluşuyor doğumlardan sonra veya yoğun kilo vermeden sonra. Bunların ortadan kaldırılması mümkün değil dışarıdan yapılacak bir şeyle. Diyet yapılsa bile buradaki görüntü düzelmiyor. Bunun ortadan kaldırılması için karın germe ameliyatı yapıyoruz. Bu ameliyatı ne şekilde yaptığımı size tarif edeceğim. Ancak burada görmüş olduğunuz gibi karın bölgesindeki gevşeklik özellikle kadınlarda doğumdan sonra kaslarda da ayrışmaya neden oluyor. Bu ayrışmanın giderilmesi için de karnın açılması ve bunun ortadan kaldırılması lazım. Eğer karnın üst kısmında göbek deliğinin üstünde bir problem yoksa, bir bombelik yoksa o zaman mini karın germe yapıyoruz. Eğer karnın üst kısmında da bir bombelik varsa o zaman tam karın germe adını verdiğimiz işlemi gerçekleştiriyoruz. Tam karın germe göbek deliğinin altındaki kıllı bölgeye kadar olan tüm derinin ve yağın çıkarılmasıyla ortaya çıkarılıyor, yapılıyor. Tam karın germe ameliyatında şimdi görmüş olduğunuz çizimdeki izlediğiniz şekilde bir çizim yapılıyor. Göbek deliğinin hemen yanından bir çizimle o bölge işaretleniyor.